E, Tavşanlı Belediyesi ile birlikte e, ortak düzenleyeceğimiz e, Tavşanlı Çalıştayı, Tavşanlı Turizm Vizyonu Çalıştayı ve Turist Rehberliği altıncı Ulusal Turist Rehberliği Kongresi tanıtımı için burada sizlerle toplanmış bulunuyoruz. Tavşanlı'nın tanıtılması ve gelişimi adına yapılan faaliyetlerimiz devam etmektedir. Bugün sizlerle birlikte tanıtımını yapacağımız iki etkinlik üzerinde duracağız. Bunlardan ilki yirmi üç Mayıs Tavşanlı Turizm e, Çalıştayı, Turizm Vizyonu Çalıştayı ki burada Tavşanlı Belediye'miz düzenleyici, biz de kendileriyle ortak paydaş konumundayız. Ee, daha sonra da yirmi dört yirmi beş Mayıs'ta altıncı Ulusal Turist Rehberliği Kongresi ile e, etkinliklerimiz devam edecek. Gelecekler ve e, Çalıştay sürecinde e, Tavşanlı'nın bütün sivil toplum kuruluşları olsun, esnafı olsun, e, özel sektörü olsun görüşüp onlardan geri dönüşler alarak e, bu geri dönüşleri rapor haline getirip Tavşanlı Belediye'mize sunacaklar. Bu süreçte hem belediyemiz için hem Tavşanlı, e, Tavşanlımız için bir yol haritası ortaya çıkmış olacak. Yöneticilerimiz için de bir değerlendirme şansı ortaya çıkmış olacak. Kongremizde de kongremiz iki gün sürecek ve bu iki günlük süreçte ilk gün özellikle Tavşanlı Uygulamalı Bilimler Fakültesi'nde bütün hocalarımızı sekiz oturumda sunumlara davet edeceğiz ve açılışla birlikte gün sonuna kadar sekiz oturumda ve oturumlarımızın da her birinin isimleri oldukça güzel konulmuş isimler. Tavşanlı Höyüğü oturumu, turistik ve tarihi yerlerinin gezi, gezilerinin yapılması ve Kütahya'nın gezilmesiyle birlikte bu süreç tamamlanmış olacak.
Öne çıkartıp tanıtıp bir taraftan da aslında geleceğe yönelik ne yapabiliriz? Yani şimdi gelecek hocalarımızın büyük bölümü daha önceki yıllarda bu kalkınma planlarında, turizm planlarında, master planlarında hep görev almış, çalışmış hocalar. Kongre için gelecek hocalarımızdan da biz benzer şekilde e, görüşlerini alacağız. Yani iki gün gezdikten sonra pazar günü gitmeden önce diyeceğiz ki bir formumuz var, doldurun. Ne e, onların hepsini e, tamamlayıp daha sonra belediyemize bir rapor halinde sunacağız. E, işte burada ne yapacağız? Bizim G S F T'de o kadar güzel fikirler geldi ki. Yani biz hatta şeyin esprisini yaptık. E, ya biz burada konuşuyoruz, yukarıdakilerin haberi yok, yok ama ya şey dedik, Tavşanlı deyince aklınıza gelen ilk üç şey. Biz burada biraz daha farklı bir şey yapacağız. Ee, daha doğrusu sağ olsun Gökhan hocamız var Muğla Üniversitesi'nde, biraz yapay bizim en şeyde Türkiye Rehberler Birliği destek.